Tesla, Netflix, Bank of America ve Goldman Sachs gibi çeşitli sektörlerden önemli bilanço açıklamalarının bulunduğu haftaya başlangıç yapan majör Amerika endeksleri günü primlerle tamamladı. Küresel piyasalarda fiyatlamalar aynı zamanda İsrail ve Filistin arasındaki politik gerginliğe oldukça hassas durumda. S and P beş yüz endeksi seansı yüzde bir nokta sıfır altı primle dört bin üç yüz yetmiş üç puan seviyesinde tamamladı. Teknik olarak endeks sırasıyla dört bin dört yüz iki ve dört bin dört yüz dört puan seviyesinde bulunan elli ve yüz günlük hareketli ortalamalarına oldukça yakın bir seviyede kapandı. Tüm sektörlerin günü pozitif tamamladığı S and P beş yüz endeksinde takdirsel tüketim yüzde bir nokta altmış beş, telekom yüzde bir nokta kırk yedi, endüstriyeller yüzde bir nokta sıfır beş primlerle öne çıktılar. Petrol fiyatlarındaki gerilemeye rağmen enerji şirketleri de pozitif fiyatlanmayı başardı. Nasdaq Teknoloji Endeksinin yüzde bir nokta yirmi değer kazandığı seansta Dow Jones Endeksi yüzde sıfır nokta doksan üç primle günü tamamladı. Endeks hisselerinde değer kaybeden sektör bulunmazken telekom yüzde bir nokta altmış dokuz, takdirsel tüketim yüzde bir nokta kırk üç, finansallar yüzde bir nokta yirmi üç primlendi. Avrupa endekslerinde de pozitif bir fiyatlanma takip edildi. Euro Stoxx elli yüzde sıfır nokta otuz üç, F T S E yüz yüzde sıfır nokta kırk bir, C A C kırk yüzde sıfır nokta yirmi yedi, DAX yüzde sıfır nokta otuz dört primle günü sonlandırdı. Bugün Amerika perakende satış verileri ve Beige Book takip edilecek. Küresel risk iştahının tekrar artmasıyla birlikte G on para birimlerine karşı dün Amerikan doları satış yedi. Geçtiğimiz hafta yaşanan primlenme sonrası endeks yüz altı iki altını deniyor ve yüz altı altını tekrar test edebilir. yüz altı altmış seviyesi kırılamazsa değer kaybı ve düşüş seyri devam edecektir. yüz altı ilk destek seviyesi olarak takip edilebilir. Sonrasında ise destek olarak yüz beş elli beş seviyesi takip edilmeli. İsveç kronu Amerikan dolarına karşı yüzde birin üzerinde primle en fazla değer kazanan G on para birimi oldu. Parite on bir sıfır üç doksan sekiz seviyelerinden satış yiyerek kısa vadeli ortalaması olan on doksan dokuz on sekize aşağı yönlü kırdı. on doksan sıfır sıfır seviyesi destek olarak izlenmeli. Avustralya doları dolar paritesi ise sıfır altmış iki seksen beş seviyesinden destek buldu ve dipten dönüş sinyali verdi. Satış baskısı hala devam etse de sıfır altmış üç elli direnci aşılabilirse sıfır altmış dört hedef olabilir. Gün sonu itibariyle parite yüzde sıfır nokta yetmiş altı primle sıfır altmış üç kırk beş seviyesinde yer alıyor. Yeni Zelanda doları dolar paritesinde de benzer bir değer kazancı yaşanıyor. Parite yüzde sıfır nokta altı primle sıfır elli dokuz yirmi yedi seviyesinden işlem görüyor. sıfır elli dokuz kırk beş seviyesi aşılabilirse sıfır altmış direnci test edilebilir. Ancak seyir henüz güçlü değil ve sıfır elli dokuz altı kapanışlar satış baskısı getirebilir. Sterlin dolar paritesi ise geçen hafta başında bulunduğu seviyeler olan bir yirmi iki on yedilerde yüzde sıfır nokta altı primli durumda. bir yirmi iki otuz seviyesi aşılabilirse tekrar geçen hafta denenen bir yirmi üç elli ve üzeri seviyeler test edilebilir. Euro dolar paritesi de yüzde sıfır nokta beş civarı primle gün sonu itibariyle bir sıfır beş altmış seviyelerinde yer alıyor. bir sıfır altı aşılmadan yükseliş trendinden bahsetmek zor olur.
bir sıfır altı sonrasında ise bir sıfır altı kırk beş direnci aşılmalı. Paritede ilk destek ise bir sıfır beş on seviyesi. Piyasaların Fed'den faiz artırım beklentisi Fed Fund Futures'a göre Kasım ayı için yüzde yedi nokta sekize gerilerken Aralık için bu oran yüzde yirmi dokuz seviyesini aşmış durumda. Risk iştahındaki artış tahvillerde satış getirdi. Getiri eğrisinin uzun tarafında satışlar daha kuvvetliyken kısa tarafta daha sınırlı oldu. Amerikan on yıllık tahvil getirileri dokuz nokta sekiz puan artışla yüzde dört nokta yetmiş bire yükselirken iki yıllık getirilerse dört nokta yedi baz puan artışla yüzde beş nokta on seviyesine yükseldi. otuz yıllıklarda da yükseliş on bir baz puanla seviyeyi yüzde dört nokta seksen altıya getirdi. Türkiye on yıllık tahvil getirilerinde de dört nokta iki baz puanlık yükseliş görüldü ve yüzde sekiz nokta yetmiş beş aşıldı. Türkiye beş yıllık C D S'i bir baz puan artarak dört yüz on bire yükseldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.